İlk ekmeği tanıtacağız burada. Ha, evet, evet, iyi, hadi bakalım. Merhaba Bedri Bey, nasılsın? Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bugünkü T K üç sefer sayılı New York uçuşumuzda sizlere bu buğdaydan ve o günün teknikleriyle üretilen dünyanın ilk ekmeğini ikram etmek istiyoruz. Bu ekmeği sizler için Anadolu'dan dünyaya yayılan en eski buğday tohumlarından hazırladık. Afiyet olsun.
Böyle bir kültür birikimine sahip bir insanın gastronomi konusunda da bir kültürü olmasını düşünüyoruz ve bunun üzerinde çalışıldığında da şunu gördük. E, buğdayın, e, do, e, evcil buğdayın, buğdayın evcilleştiğini, bu öğütme taşlarında öğütüldüğünü, un haline getirildiğini görüyoruz. Kesme taşları buluyoruz, buldular, bulundu ve böyle öğütme kaseleri bulundu. Öğütme kaseleri, havanlar bulundu. Ee, bu insan nasıl bir ekmek üretmiş, bu ekmeği nasıl üretmiş, bunu çalıştılar. Biliyoruz ki bereketli hilal dediğimiz Mezopotamya zaten buğdayın ana vatanı ve bunu da biz yolcularımıza işte her zaman anlatıyoruz. Dünyanın bir üzerinden alıp bir yanına taşırken aslında üzerinden geçtiği Anadolu toprakları bütün kültürlerin, medeniyetin başlangıç yeri olduğunu anlatıyoruz. Bunu artık bir de Japonya'dan uçan yolcumuzla da, Amerika'dan uçan yolcumuzla da hepsine ortak birleştiren kökün aslında ekmek ve bu topraklarda çıktığını anlatıyoruz. Bununla ilgili de bundan sonra bütün dünyaya medeniyetlerin başlangıç noktası Anadolu, gelin Anadolu'yu tanıyın, öğrenin, bilin diyerek de böyle bir misyonda bütün dünyada e, yerine getirmeye başlıyoruz.
Ben şey yapayım. Hocam Necmi Karul, Profesör Doktor Necmi Karul. Aynı zamanda Taştepeler, Göbeklitepe, Karahantepe, Taştepe'leri
Bir buğday tanesi filizlendi önce. Anadolu'nun tam kalbinde. Mezopotamya'nın suyundan içti, güneşinde serpildi. Biraz merakla yoğruldu. on iki bin yıl önce ilk ekmek Anadolu'da doğdu. Taş tepelerden dünyaya yayılan ilk ekmeği şimdi ödüllü şeflerimizle yeniden üretiyor, dünyaya sunuyoruz. Dünyanın ilk ekmeği Türk Hava Yolları Business Class'la gökyüzünde. on iki bin yıllık ve hala ilk günkü gibi taze.